Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2026 Mobile'de yeni bir diziliş videosuyla karşınızdayım. Bir süredir diziliş taktik videoları paylaşmıyordum arkadaşlar. Kanal iyice oyuncu deneme kanalına dönmüştü. Ben de bir diziliş paylaşayım dedim. Zaten yayınlarımı izleyen arkadaşlarım birçoğu bu dizilişi biliyorlar. Bilmeyenler de öğrenmiş olacak. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, bugün pazartesi, normalde top açılımı yapardık. Oyuncuları denerdik. İşte Baggio falan gelmiş. Ama öyle heyecanlandıran bir kutuda olmamış açıkçası. Bu yüzden ben de o kutuyla ilgili bir video çekmedim. Yani akşam yayında isterseniz oyuncular iş yapar mı yapmaz mı analizini yaparız. Ama videolarını çekme gereği duymadım. Bugün sizlere uzun zamandır oynadığım, size göstermediğim bir taktiği sunacağım. Klasmandaki istatistiğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada mağlubiyetlerden birisini orta kafayla aldık. Hatta ikisini de orta kafayla almış olabiliriz, tam hatırlamıyorum. Ama %75 galibiyet oranı getirdiği bir kesin arkadaşlar. Aslında daha fazla galibiyet oranı var da biz oraya biraz düşük yazıyoruz mecburen. Çünkü mağlubiyetimiz daha fazla. Orta kafayla da kaybettik. Oyun planı dedik arkadaşlar ve zaten yayınları izleyen arkadaşların birçoğu biliyor. Bilmeyenler de öğrenmiş olacak. Arkadaşlar bu diziliş gördüğünüz gibi 3-4-3. Biz bu dizilişle bu sezon kasıyoruz ve bununla kasmaya devam edeceğim gibi. Bu dizilişin arkadaşlar çok güzel bir püf noktası var. Ona da değineceğim ama gördüğünüz gibi çok keyifli. Zaten baktığında keyif alıyorsun abi. Hani harbiden böyle farklı bir tat yani. Çok ben de keyif alıyorum oynarken. Şimdi oyun tarzlarından bahsedelim. Sonra da dizilişin ana mantığından, o püf noktası dediğim kısımdan bahsedeceğim arkadaşlar. Stoperlerimiz oyun kurucu olabilir, savunmacı bek olabilir. Bu tamamen size kalmış. Ben 3 oyun kurucu kullanıyorum. En garanti sistem. Oyun kurucuların boyu uzun olduğu için ve defansif özellikleri, hızları daha dengeli olduğu için ben oyun kurucu tercih ediyorum. Sizde 2 oyun kurucu bir savunmacı bek vardır ya da 2 savunmacı bek bir oyun kurucu kullanabilirsiniz. Ama şu ortadaki stoperi savunmacı bek yapmanızı tavsiye etmem. Orada kalıplı, uzun boylu, hava üstünlüğü olan ve hızlı bir stoper tercih edin. Bunlar da genellikle oyun kurucu stoperler oluyor. Dos adamlarına geldiğimiz zaman arkadaşlar sağ dosumuz ön libero, sol dosumuz yok edici Makelele. Bu arada yok edici kullanmanız çok önemli. Tam orta saha falan da tercih edebilirsiniz ama arkadaşlar dos adamlarınızdan birisinin ileriye dönük bir pırpırlığı, yamyamlığı olması lazım. Makelele de bu tarz bir oyuncu. Çok fazla pırpır arkadaşlar, daha vahşi bir oyuncu. Bu yüzden ben Makelele'yi seviyorum. Sende Edgar Davids vardır. Edgar Davids de mükemmel gidiyor bu arada bu takımda. Edgar Davids'i de kullanabilirsiniz. Ben Makelele var diyor, Makelele kullanıyorum. Orada yok edici ve orada oynayabilecek bir oyuncu tercih etmeniz çok iyi olur arkadaşlar. Sağ dostumuzda zaten ön libero herhangi bir adam olur. Ön liberolar genelde oyunda çok etkili. Özellikle elinizde varsa kesinlikle kullanın. Geçenlerde oyuna eklenmişti arkadaşlar. Bilmiyorum çıkaran falan var mı? Fabinho inanılmaz etkili arkadaşlar. Şu Kel Fabinho var ya, birçoğunuz biliyorsunuz. O kart inanılmaz etkili. Ön libero olarak geldi oyuna ve rakiplerim de beni gerçekten çok tilt eden, çok boğan bir kart. Fabinho'nuz varsa bir şans verin derim arkadaşlar. Bir deneyin bu dizilişte, gerçekten Fabinho da müthiş iş yapıyor. Ama ön libero'da hani Rodri, Edmilson, Tchouaméni, Vieira'nız varsa tabii ki Vieira, Gilberto Silva, Yani ön libero adamlar aklınıza geldiğince işte takımınızda varsa oraya ön libero şart ama koymanızı tavsiye ediyorum şiddetle. Geldik göbek adamlarımıza. Göbek adamları ile ilgili bir bireysel talimatlar var. Bunu da söyleyeyim. O yüzden atlamadan zıplamadan izleyin arkadaşlar. Çok ince bir trik var. Onu vermem lazım. Nedved'le Lampard'ı görüyorsunuz. İki göbek. Sol göbeğimiz boşluk kollayan, sağ göbeğimiz tam orta saha arkadaşlar. Size de tavsiyem bu yönde bir tam orta saha bir boşluk kollayan kullanmanız. Bu şekilde çok daha fazla verim alırsınız. Hani bir göbeğimiz defansif, bir göbeğimiz hücumcu, dengeyi sağlıyoruz orta sahadaki. Böyle yapmanız çok daha sağlıklı olur. Yani boşluk kollayan Lampard yerine daha böyle çevik, güçlü bir göbek de tercih edebilirsiniz. Gullit varsa müthiş olur mesela. Onun dışında boşluk kollayan kalıplı Bellingham varsa mükemmel olur. Bu tarz oyunculara yönelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bizde yok, Lampard kullanıyoruz. Tam orta sahada da Nedved var. Bu arada Seedorf, Nedved, Matthäus bunlar olur arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Bunların ikisi ya da üçü varsa Seedorf'u tercih edin. Seedorf oyundaki bence en iyi tam orta saha, bunu söyleyeyim. Yani Nedved'le kapışır ama ben Seedorf'u gerçekten çok beğeniyorum. Matthäus ya da Nedved de diyebilirsiniz ama arkadaşlar abi beyazlar güven vermiyor. Hani Seedorf siyah ya, bana daha böyle vahşi geliyor. Bence Matthäus ve Nedved biraz Seedorf'un yanında yumuşak kalıyorlar. Ya oynarken de fark ettim bunu. Bu yüzden Seedorf'u kullanmanızı tavsiye ederim. Bence Seedorf bu oyunda çok önemli bir tam orta saha oyuncusu. Her takımda olmalı. Geldik ileri hattımıza. GF pozisyonunda Cruyff, Hazard, herhangi bir boşluk kollayan, verim aldığınız herhangi bir boşluk kollayan olabilir. Ben Hazard tercih ediyorum. Cruyff'tan daha pırpır geliyor bana. Hazard'ı da zaten sevdiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden ben Hazard tercih ediyorum. Forvetlerimizi görüyorsunuz. Bale ve Dembele var. Arkadaşlar burada Bale olmak zorunda değil. İki fırsatçı da kullanabilirsiniz. Ama bir tane forvetiniz böyle hava üstünlüğü olan kalıplı bir forvet olsun. Ama böyle Koller gibi bir oyuncu da koymayın. Yani Suarez, Bale, Ronaldo tarzı oyunculardan bahsediyorum. Haaland da olabilir bu arada. Yani ilk 11'de gidebilecek hava üstünlüğü olan hızlı ve kalıplı bir oyuncu tercih ettik. Bale bu kriterlere uyuyor. Bale'de zaten garip bir hava üstünlüğü vardır. Bunu oynatanlar bilirler. Bu yüzden Bale'den keyif alıyorum arkadaşlar. Dembele fırsatçı golcü. Dembele zaten pırpır bir forvet. Her zaman Dembeleciyiz. Pırpır bir forvetiniz varsa kesinlikle kullanın. Dembele varsa diğerlerinin yüzüne bakmadan Dembele'yi kullanın. Bence oyunun en iyi iki forvetinden birisi Eto'o ile beraber. Ben çok beğeniyorum. Dembeleciyiz abi. Oyun tarzlarından bahsettik arkadaşlar. Nerede ne tarz oyuncu oynatmanız gerektiğinden de hızlı bir şekilde bahsettim. Şimdi gelelim bireysel talimatlara arkadaşlar. Bu telefonu düşürüyordum. Bu bireysel talimatlar çok önemli. Neden çok önemli? Dizilişin, bakın dizilişin defansını ve hücumunu sağlam alan çok önemli bir bilgi. Şimdi bu oyunda arkadaşlar şu bireyselleri bir göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar göbek oyuncularımıza hem ofansif veriyoruz hem de derin çizgi veriyoruz. Bu bireysel talimatlar dizilişin iş yapmasına sağlayan, Hücumu ve defansı rahatlatan talimatlar. Bu çok önemli arkadaşlar. Şimdi geri geldim. Size bir şeyden bahsedeceğim. Bu oyunda her zaman PES 20, 21 ya da ileri eFootball serilerinde hiç fark etmez. Oyunun asla değiştirmediği bir kural vardır. Bakın bu çok ince bir trik. Bunu da öyle herkesten duyamazsınız. Genellikle konsoldaki e-sporcuların çok fazla yaptığı bir şey. Bunu konsol e-sporcuları da bilirler bu arada. Hani takip ettiğiniz konsol yayıncıları varsa onlara da sorun, onlar da bilirler. E-sporcuları hayli hayli bilir. Mobilde bu çok bilinmiyor ama konsolda bayağı bilinen bir şey arkadaşlar. 5 adamla hücum, 5 adamla defans. Bu oyun her zaman bunu desteklemiştir ve desteklemeye devam ediyor. Defansta da hücumda da 5'li oynamanızı istiyor bu oyun arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi biz ne yaptık? Göbeklere ofansif verdik. Top bize geldiğinde ileriyi beşliyoruz. Derin çizgi verdik. Top rakipteyken göbekler birden geri geliyor. Arka hattı beşliyor. Bu şekilde ne yapmış oluyoruz? Defansı beşlemiş oluyoruz. Yani 5 adamla defans, 5 adamla hücum. Bu şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli bir trik. Bakın bu gerçekten her dizilişte böyledir. Oyunun genellikle getirdiği dizilişlere dikkat edin. Oyun da bunu destekliyor zaten. 4-3-1-2'de de mesela 5 adamla hücum yaparız. 5 adamla defans yaparız. Orta kafada bile 5 adamla hücum yapıyoruz fark etmeden. 5 adamla defans yapıyoruz. Yani arkadaşlar oyun bunu destekliyor ve bu şekilde oynayan dizilişlerin önü daha açık. Daha az tıkanıyorlar. Bunu size şiddetle tavsiye ediyorum. 5 adamla defans, 5 adamla hücum kuralı çok önemli arkadaşlar. Topla kontra şart. Menajerimiz Capello, yani Deschamps'ın vardır, Allegri'nin vardır, Arteta'nın vardır. Efendime söyleyeyim Inzaghi'nin olabilir. Uzun topla kontra olan çoğu menajerle gider bu diziliş. Çünkü bu dizilişte arkadaşlar takımın açık verip vermemesi söz konusu değil. Göbeklere verdiğimiz talimatlar çok önemli. Bunu söyleyeyim. Şunu da söyleyen arkadaşlar olmuştu. Abi hani üçlü oynuyoruz zaten. Nedved'e ofansif vermesek olur mu demişti. Arkadaşlar tam orta saha olduğu için Nedved bir yere kadar gider ama Lampard kadar kaçmaz. Tabii ki de hücuma gider. Tam orta sahalar jokerdir. Hücum defans yapar ama talimatlarla çok daha etkili olur. Şunu da söyleyeyim. Lampard'ın boşluk kollayan olması sizi yanıltmasın. Açık vereceğinizi falan düşünmeyin. Talimata göre hareket edecek. Yani oyunda bu yazılı bir kural arkadaşlar. Verdiğiniz bireysel talimat oyun tarzına göre daha önceliklidir. Bu oyunda yazıyor. Bunu ayarlara kısmında olması lazım. Girip bakabilirsiniz. Yani Lampard boşluk kollayan değil. Top bizdeyken koşan, top rakipteyken geri gelen bir oyuncu. Oyun tarzını sildik ve talimatlarla yeniden bir tarz verdik Lampard'a. Nedved'de de bunu yaptık. Yani size tavsiyem bu şekilde oynamanız. Merak etmeyin, herhangi bir şekilde açık vermiyorsunuz. Sadece tek kanattan orta kafa oynayan rakiplere karşı inanılmaz zorlanırsınız. Ben de zorlanıyorum ama Çok fazla antisi olmayan ve topu rakibe vermediğiniz sürece rahat pozisyona girdiğiniz bir diziliş. Bu yüzden şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Capello ile oynuyoruz. Ben Capello'yu beğenmezdim. Hani niye Capello ile oynuyorsun, sen beğenmiyordun diyebilirsiniz. Arkadaşlar Capello güncellemeden önce takım boyu çok kısa olan, gömülen bir menajerdi. Bunu oynayanların çoğu, ben de dahil, fark ediyordum. Ama bu güncellemeden sonra Capello'nun takım boyu biraz daha uzamış. Çok fazla daralmayan ama yine kapanan bir menajer. Ama oynanılabilir düzeyde. Yani çok kötü değil. Zaten güncellemeden önce de oynanılabilir düzeydeydi. Ama ben beğenmiyordum. Defansif uzun toplu kontra menajerlerini pek beğenmem arkadaşlar. Mesela bir ara Mourinho vardı, hatırlayanlar vardır. Onu da pek beğenmiyordum. Ben kapanan uzun toplu kontra menajerlerini çok sevmiyorum. Capello'yu mesela dikkat etmişsinizdir. Klasmanda hep harambolcular oynar. Çünkü çok kapanıyor ve takımı geri aldığınızda da rakibe hiçbir şans vermiyorsunuz hücumda. Yani atıp yatan adamların menajeriydi. Hala öyle. Ama takım boyu biraz uzadığı için daha kullanışlı bir hale gelmiş arkadaşlar. Normalde maç atacaktım. Size dizilişi saha içerisinde gösterecektim ama oyun şu an gerçekten oynanılabilir değil. Yani akşam yayına geldiğiniz zaman da zaten oynarken nasıl, ne kadar zor bir oyun olduğunu. Yine eski ya, bu geçen sezonda bunu bir ara yaşamıştık. Bir dönem oluyor, oyun hiç akmıyor ve rakibi destekliyor abi. Normalde gerçekten maç yapıp size gösterirdim ama maç yapmayacağım. Zaten gameplay'den uzak bir video olsun diye böyle bir video çekiyorum. Oyunu arkadaşlar şu anda oynanılabilir düzeyde olduğunu düşünmüyorum. En azından klasmana bence girilmemeli, bilginiz olsun. Ama diziliş kesinlikle oyunun aktığı ve size izin verdiği dönemlerde iş yapan bir diziliş. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalıştım. Dizilişi aktarmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.